Merhabalar. Bugün sizlere Evliya Çelebi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Evliya Çelebi yirmi beş Mart bin altı yüz on bir'de İstanbul'da doğmuştur. on yedinci yüzyılın önde gelen gezginlerinden ve az sayıdaki on yedinci yüzyıl nesir yazarlarındandır. elli yılı aşkın süreyle Avrupa, Batı Asya ve Mısır topraklarını gezmiş, gördüklerini de Seyahatname adlı on ciltlik eserinde toplamıştır. Evliya Çelebi çok iyi bir öğrenim görmüştür. Şeyhülislam Hamid Efendi medresesine girmiş, burada yedi yıl okuduktan sonra saraya özgü bir okul olan Enderun'a devam etmiştir. Kur'an'ı ezberleyerek hafız oldu. Öğrenimini bitirdikten sonra yirmi beş yaşındayken Ayasofya Camii'nde camiye gelen dördüncü Murad'ın iradesiyle saraya alınıp müsahipler arasına katılmıştır. Yaptığı işlerle padişah ve devlet ileri gelenlerinin beğenisini kazandı. Seyahatlerini Melek Ahmet Paşa, Defterdarzade Mehmet Paşa, Köse Ali Paşa, Köprülü Mehmet Paşa, Kırım Hanı ve sairin refakatinde yaptı. Bunlarla beraber yabancı ülkeleri de görmüştür. Vezirlerle seyahatleri sırasında onların imam ve müezzinlerinde ve iç ağalaklarında bulunarak pek çok defa haber götürme göreviyle İstanbul'a ve başka yerlere gidip gelmiştir. Hayatının son demlerinde bile içinde seyahat aşkı bulunduran Evliya Çelebi her fırsatta istifade ederek gezmekten bıkmamış ve usanmamıştır. bin altı yüz seksen beş yılında Mısır'da vefat etmiştir. Evliya Çelebi'nin düşünceleri çok farklıydı. Daha küçük yaşlarından itibaren müthiş gezi arzusu vardı. Yeni yerler görmek, yeni insanlar tanımak istiyordu. Bu yüzden sarayda fazla kalamadı. İlk gezisini İstanbul ve çevresine yaptı, daha sonra İstanbul dışına çıktı. bin altı yüz kırk yıllarının başlarında babasından habersizce Bursa'ya gitmek üzere İstanbul'dan yola çıkan Evliya Çelebi bu seyahatten otuz beş gün sonra geri döndü. Oğlunun seyahat aşkını gören babası bundan sonra seyahatine müsaade etti ve kendisini zamanın önemli şeyhlerinden Abdülahad Nuri Efendi ve diğer şeyhlerle götürüp el öptürerek hayır dualarını niyaz etti. Evliya Çelebi ikinci seyahatini Temmuz bin altı yüz kırkta İzmit'te yaptı. Bu surette bin altı yüz otuzdan bin altı yüz seksen bire kadar sürecek olan elli yılı aşkın bir seyahat hayatı yaşadı. Gezdiği yerler arasında o zamanki Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde yer alan hemen hemen bütün yerler vardı. Seyahatname Evliya Çelebi tarafından on yedinci yüzyılda yazılmış olan çok ünlü bir gezi kitabıdır. kırk iki yıl boyunca yaptığı seyahatlerini Seyahatname eserinde ele almıştır. Gerçekçi bir gözle izlenen olaylar, yalın ve duru, zaman zaman da fantastik bir anlatım içinde halkın anlayacağı şekilde yazılmış, yine halkın anlayacağı şekilde deyimler çokça kullanılmıştır. Halk etimolojisi bolca görülür. Evliya Çelebi seyahatnamesinde gezip gördüğü yerleri kendi üslubuyla anlatmaktadır. Seyahatname, Evliya Çelebi'nin bütün görmüş ve gezmiş olduğu memleketler hakkında Oldukça önemli bilgiler içermektedir. Eser bu yönden Türk kültür tarihi ve gezi edebiyatı açısından önemli bir yere sahip olmuştur. UNESCO tarafından doğumunun dört yüzüncü yılı münasebetiyle iki bin on bir yılı Evliya Çelebi yılı ilan edilmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.